E, tabii e, grip aşısı mevsimsel e, gripten bizi korumak için mevsimsel yıllardır e, insanlara grip enfeksiyonu yapan influenza enfeksiyonundan korunmak için yaptırdığımız aşı genellikle Eylül ayından itibaren Aralık ayı sonuna kadar ama tabii Nisan-Mayıs ayına kadar mevsimsel gripler uzayabiliyor. Mart ayı sonuna kadar yapılmasını tavsiye ediyoruz. Normal e, grip, mevsimsel grip e, enfeksiyonlarından, salgınlarından bizleri koruyor. Özellikle risk grubu olan hastalarda, risk grubu derken altmış beş yaşın üstünde veya altmış yaş üstünde diyebiliriz. Kronik hastalığı olan hastalarda, tansiyon, diyabet gibi veya kanser hastalarında, immün yetmezliği olan hastalarda, o tür ilaç, immün yetmezliğe neden olan ilaç kullanan hastalarda sağlık personelinde e, grip aşısı yapılmasını öneriyoruz. Yani tabii şu burada e, dikkat etmemiz gereken nokta e, grip aşısında daha önce olup alerji olmuş kişilerde veya aşılara hipersensitivitesi, alerjisi, duyarlılığı olan kişilerde dikkat etmek gerekiyor. Bu noktada çok yoğun hani şu grup e, grip aşısı olmasın e, diyemiyoruz ama mutlaka bir aile hekimine danışıp e, risk grubu haricinde de bir doktor tarafından önerilmediyse aile hekimine danışıp grip aşısı olmakta fayda var. Hani şöyle, hani grip aşısı olduktan sonra da artık hani o sezon, o sene boyunca, o mevsim boyunca grip olmayacağım diye bir kural yok. Hani grip aşısı bir önceki senenin grip yapan, grip salgını yapan suşlarından o sene e, oluşturularak üretiliyor. Yani yeni bir suş gelirse, yeni bir influenza suşu gelirse, yani influenza virüsü e, tekrar bir mutasyona uğrarsa o sene, o grip aşısı bir önceki grip aşısı, olduğunuz grip aşısı bir önceki senenin suşlarından üretildiği için sizi korumuyor. Ya da e, ya da e, hastalığı geçirmenizi engellemiyor. O noktalarda dikkat etmek gerekebiliyor. Hani grip, grip aşısı olduktan sonra da tekrar e, grip enfeksiyonu olabilirsiniz ve aynı şekilde belki daha e, hızlı ya da daha yoğun bir şekilde geçirmezsiniz, daha ağır geçirmezsiniz ama daha hafif hastalığı atlatabilirsiniz. Ama grip aşısı oldum artık o sene de grip olmayacağım diye e, bir kural yok. Benzer şekilde daha da önemlisi hani grip aşısı olduktan sonra ben korona geçirmeyeceğim, korona enfeksiyonu geçirmeyeceğim diye bir durum kesinlikle söz konusu değil. Grip aşısı sadece dediğim gibi bir önceki seneki suşlara, bir önceki senelerki suşlara karşı koruyor. Koronavirüse karşı haydi haydi hiç korumuyor.
E, mutlaka olacaktır. Hani onun için öncelikle risk grubunun yaptırması, zaten e, grip açısından da riskli olan grubun yaptırılması ve e, ondan sonra da hekimlerce, aile hekimlerince önerilen veya sorduklarında önerilen kişilerin yaptırması e, daha uygun olacaktır. Hani ilk çıktığı anlarda belki yeterli grip aşısı gelemeyebilir e, belli bir seviyede. O noktalarda hani risk grubunun yaptırması, daha sonra grip aşısı aylar, belli süreler ilerledikçe tedariği oturacaktır, tedarik sağlanacaktır. O zaman da önerilen kişilerin yapması ya da aile hekimine danışılarak yapılması önemli olacaktır. Hani kalabalık ortamlarda çalışanların da grip aşısı olmasında özellikle bu sene fayda olacaktır.
Hocam peki e, bir kere mi yılda yapılması gerekiyor bu aşı?
Grip aşısı bir kere yapılıyor yılda.
Bir kere yapılıyor. E, hocam virüsle olan kısmını biraz daha açabilir miyiz? E, koronavirüsle karıştırılıp karıştırılmayacağı e, gribi.
Evet. E, tabii birbirinden farklı virüsler olduğu için e, mevsimsel gribi, grip aşısını da bulunan suşlar influenza virüsleri, e, korona, e, kovid on dokuz enfeksiyonu yapan COVID, e, koronavirüs ailesi. Onun için e, birbirinden e, çok farklı virüsler. Grip aşısı olarak biz koronadan korunmuş olmuyoruz. Yani e, şunu e, vatandaşlarımızın net bir şekilde bilmesi lazım. Yalancı bir e, güvene girmemesi lazım. Ben grip aşısı oldum, artık bu sene korona aşısı geçirmem ya da bu aşı beni korona enfeksiyonu pardon geçirmem e, veya bu aşı beni koronadan da korur diye düşünmemesi lazım. Öyle bir yalancı güvene girmemesi lazım. E, grip aşısı bize neyi sağlar? Risk grubunda daha da immünitesinin düşürüp o dönemde korona enfeksiyonu olup korona enfeksiyonunu daha ağır geçirmesini engeller. Yine de yine e, bir hastalık geçirip e, ağır bir grip geçirirken diğer enfeksiyonları da açık hale geliyoruz. Diğer enfeksiyonları olduğumuzda daha ağır geçirebiliyoruz. Yani bize ağır bir aynı anda korona enfeksiyonu olursak daha ağır geçirmemizi engelleyecektir. Ama e, ben grip aşısı oldum, bundan sonra bu sene artık korona ile ilgili bir e, koruyuculuğu vardır diye kesinlikle düşünmemek lazım. Şu şekilde genelde yapılması, e, aşının yapılması Eylül ayından sonra olduğu için tüm e, Kuzey Yarımküre'de de hani mevsimsel griple ilgili e, geçen senenin suşlarından üretilme aşaması, firmalar üretilme aşamasını muhtemelen yeni tamamlamışlardır. Ona göre e, izin Almaktadırlar Dünya Sağlık Örgütü'nden veya otoritelerden. Ondan sonra tekrar e, piyasaya verilecektir. Tabii e, bu senedeki problem koronadan dolayı da e, mevsimsel griple de çakışmaması için grip aşısına tüm dünyada e, şey fazla olacaktır, ilgi fazla olacaktır. Her ülke e, geçen senelere göre daha fazla grip aşısı e, almaya çalışacaktır firmalardan. Saat grip aşısı üreten firma sayısı da kısıtlı olduğu için tüm dünyada kendileri de ne kadar kapasitelerini de arttırsalar yine e, belli ilk başlarda yetemeyebilir. İlk aylarda bu tedariğinde e, belli bir problemler olabilir. Ama bu noktada da biz de Sağlık Bakanlığı, e, aynı şekilde Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu Sağlık Bakanlığı'na bağlı olan onlar tedariğini e, düzenleyeceklerdir. Şimdiden çalışmalarını başlatmışlardır. Hani ilk dönemde belki e, tedarikte bu e, yılki durumlardan dolayı ve tüm dünyadan gelen yoğun istek, e, istekten dolayı belli bir aksaklık olsa bile e, ilerleyen süreçte o noktalarda e, rutine binecektir. Bir sorun ortadan kalkacaktır. Onun için şu dönemde riskli hastalarımızın e, yaptırmasında öncelikle onlara vermemizde e, fayda olacaktır. Biraz alıştık deyip e, tedbirleri bırakmamak lazım. Daha e, koronavirüsle ilgili aşılar hep e, şey e, çalışmalar yürüyor. Bulunmuş bir e, kliniğe yansımış, rutin kullanıma yansımış bir aşı yok. O, o noktalarda e, tedavilerde e, daha önce kullanılan ilaçlar hafif e, kullanılıyor ve belli bir yol alındı. Ama yine de e, önemli olan yakalanmamak, hastalığı olmamak. O noktalarda da e, mesafeye, e, maskeye e, ve el hijyenimize dikkat etmemiz lazım. E, yapılan bazı çalışmalar şunu gösteriyor. Maske ve mesafenin koruyuculuğu o kadar yüksek ki, yani aşı bekliyoruz ya biz. E, gelecek aşılardan bile maske, mesafe koruyuculuğu daha yüksek. Hani bu noktada hani insan belki kolay geldiği için hani hep maske, mesafe diye şey yapabiliyor ama koruyuculuğu e, çok yüksek. O noktalara dikkat etmemi, dikkat etmemiz lazım.